Annem ben geldim. Meleğin geldi. Bugün çok güzel bir gün anne. Bugün benim hayatımın en mutlu günlerinden biri. Biz bugün Halil'le evleniyoruz. Hayat nasıl mucizelerle dolu değil mi? Yıllar sonra buraya babamın evine ölmeye gelmiştim. Ama şifamı da sevgiyi de burada buldum. Allah'ın mucizesi. Babam beni o kadar güzel sarıp sarmaladı ki. Halil'in sevgisi de öyle. Hatırlıyor musun, buraya daha önce geldiğimde beni yanına al anne diye ağlamıştım. O zaman çok zor durumdaydım anne. Çok zordu, bütün gücüm tükenmişti. Bütün ümitlerim bitmişti. Ah şükür bitti. Ben dayanmaya çalıştım. Çocuklarım için dayanmaya çalıştım en çok. Hani sayılı günüm bile olsa onlarla mutlu yaşamak istedim. Zor oldu ama başardım. Sevdiklerim sayesinde. Babam sayesinde annem. Biz şimdi daha da büyük bir aile olacağız. Artık birbirimize sımsıkı sarılacağız. Anneciğim. Canım annem. Canım annem.
Ben bir şey yapmadım kızım. Ben senin yoluna taş, yüreğine acı verdim. Ama sen bizden vazgeçmedin. Yolumuzu açtın.
Senin zamanında yüreğime ektiğin sevgiler sayesinde oldu hep bütün bunlar.
Hafize, kızım da sana benzemiş biliyor musun? Ne bileyim. Sevgi değil, emek vermekten hiç vazgeçme. Sen sevgini ona dantel gibi işleyip öyle git. Ne mutlu bana ki evlatlarımın anası olmuş. Kızımızın adı Melek ya. Ama sadece adı Melek değil. Sen benim yanıma bir meleği koymuş gitmişsin. Nur içinde yat. Nur içinde.